Kerbela'da e, İmam Hüseyin bir zalim sultana karşı baş kaldırması meselesi var. Bildiğimiz gibi işte İmam Hüseyin yarenleriyle beraber ve ailesiyle beraber o zamanın e, işte zalim sultanı olan Yezid'e karşı bir e, inkılabı oluşmuş. Tabi e, biat etmediği içindir zaten. Biat etmemesinin sebebi de e, işte o zamanın e, sultanı, yani kendi işte halife olarak tayin eden kişi ki e, despotlukla o makama gitmiştir. İşte İslam'ın e, temel unsurlarını yok ettiği için, ortadan kaldırdığı için İmam Hüseyin de o İslam'ın, yani şeriatın o temel unsurlarını, e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği şeriatı yine tekrar insanlar arasında hükmetmek için işte o e, başkaldırı yapmıştır. Yani inkılap yapmıştır. Ve İmam Hüseyin'in verdiği o mücadele tüm gençler ve ondan sonra gelecek e, İslami nesiller için bir inkılap ruhu oluşturmuştur.
Kerbela denince aklımıza yani Hazreti Hüseyin gelir. Ümmetimizin kalbine saplanmış en büyük yaradır. Ve e, aklımıza Yezid gelir. Yezid'in yaptığı vahşet gelir. Ve e, onun davasını sürdürebilmek, onun kanına ihanet etmemek gelir akla. E, o zamanın hikayesine boğulmamak ve günümüzün Yezidlerini görmek gelir. Kerbela vakası o kadar acı bir vakadır ki yani şimdi anlatmakla bitmez. Asrımızın Yezidlerinin ve asrımızın Hüseyinlere yaptığı zulümleri görebilmektir. Yani aslında Kerbela bizi masallarda yani yani daha önce yaşanan olayları anlatıp bir yani hikayeyi anlatma gibi bir şey değil de yani günümüzdeki Yezidlere yani tavır koyabilmek, günümüzdeki Yezidlere e, yani nasıl o zaman Yezid'ine lanet okuyorsak bugünün Yezidlerine de öyle lanet okuyabilmektir yani.
Kerbela deyince bugünlerde insanın aklına özellikle yani ümmet için yapılan haksızlıklar ve bu haksızlıklara yani karşı gelmeler insanın aklına geliyor. Tabi işte Hazreti Musa ile İsrailoğullarının yine Firavun'un zulmünden kurtarılması, tarihte birçok olayın hep o dönemin Müslümanlarının böyle bir haksızlığa uğraması, haksızlığa karşı baş kaldırısı olarak aklımıza geliyor ki en başta da Peygamberin torunu Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın bir zulme baş kaldırışı, Müslümanların haksızlığına karşı hakla mücadele etmesi, hak için mücadele etmesi, bu hak uğrunda da hak, Müslümanların hakkının alınması uğrunda da kanını vermesi, canını vermesi ki ümmetin, ümmetin de bugünlerde haksızlıklar içinde bırakılması, haklarının alınması bize ayrı bir mana veriyor, ayrı bir önem veriyor. Yani nitekim bakıyoruz her yerde İslam ümmetinin Bir haksızlığı var, bir haksızlığa uğraması var, haklarının ellerinden alınması var. Böyle bir ortamda yine Hazreti Hüseyin'i anmak, yine onu anlamak, yine onu hatırlamak ayrı bir manidardır. İnşallah yani bu kıyam, Hazreti Hüseyin'in hem şehadeti hem Müslümanların hakları için mücadele etmesi ümmetin bu son zamanlarındaki haline de bir derman olur, bir çare olur inşallah. Ümmet Hazreti Hüseyin'in bu kıyamından, bu şehadetinden güzel şeyler çıkarır, haksızlığa karşı yek vücut olarak, yalnız bırakmayarak, yalnız kalmayarak mücadele etmesini öğrenir inşallah. Yani benim temennim de Allahu Teala'dan ümmetin böyle her tarafta haksızlığa uğratıldığı her tarafta yine haklarını Hazreti Hüseyin gibi, yani böyle önlerine kim çıkarsa çıksın vahdeti koruyarak, ümmetin birliğini koruyarak bu hakların geri alınması için mücadele etmesini ben Allah'tan temin ediyorum.